Yani biz şey yapıyoruz.
Wow, bayağı yemiş.
Aynen.
Akşamları bir kere oynuyoruz. Bu şekilde dönerek, tur yaparak.
Evet.
Sonra normal oyunumuza devam ediyoruz. Hani her akşam 1 milyon 250 binde başlamış oluyoruz.
<laughs> Aynen.
Evet.
Ben şu an 851.720 dolar aldım ya.
Öyle öyle büyüdü.
Vay anasını ya. Hiç elimi hiç bir şey de yapmadım ha.
Aynen öyle.
Çok iyi. Yöntem çok güzel.
Aynen.
Harika. Helal valla. Tamam arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Ben Ay arkadaşlar. Bugün size Heist ile yani 15 dakika gibi bir kısa sürede 500 bin para nasıl kasabileceğinizi öğreteceğiz arkadaşlar. Şu an arkadaşlar zaten bekliyor. Onlarla gireceğiz ve açıklayacaklar. Tek tek heist'i yapıp göstereceğiz size. İyi izlemeler arkadaşlar. Ben geldim şeyi armor alacağım değil mi? Armor nereden alınıyordu? Ha buldum be
Benim bazen ağzım değişiyor ya. Konuşuyor.
aldım armor'u direkt.
Tamam. Bir şey olursa.
Ha, canını dolduruyor. Touchpad'e basılı tut. Orada inventory var.
Hı hı.
Orada snake var. Snake almadıysan eğer body armor'a gel. Sürekli body armor bas dediğim zaman basmaya başla. Zaten canının ne kadar gittiğini göreceksin. Çok abartı yani şey yapıyorlar.
Oo.
Biz hani şey aldık. Zırhlı kıyafet aldık. O yüzden bizim için sıkıntı olmuyor.
Hı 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 hı.
Aynen.
Sana ondan alalım. Sen Ramazan %70 ver Halil abi.
Tamam.
O orta
Bize %70 şey %15 versen de yeter.
Aynen.
orta tuşa basıyorum.
Aynen.
Aha geldim.
Şey touchpad var ya, touchpad'e basılı tuttuğun zaman inventory çıkıyor orada.
Hı hı. Hı hı.
Aynen.
Aynen.
Orada body armor var. Ya da snake varsa.
Oyunda çıkacak böyle artık. Şimdi başlasın.
Ha, birazdan çıkar oyunda. Şimdi değil de.
Uf, çok soğuk oldu.
Heyecan yaptım la.
Bu ne abi ya?
Ramazan sen arabayı nasıl çaldığını vesaireyi de videonun içeriğine girecek şekilde göster.
Tamam.
Aynen. Crow kontrolü benle Halil abi yap.
Tamam ben
Oha paraya gel. Oo.
Ramo daha çok 70'ten daha çok verebiliyor mu?
<laughs> İnşallah da
%70 en fazla veriyor. %15 %15 de bize mecbur verecek.
Aynen.
875 bin. Vay.
Yes.
Evet, sürekli biz böyle kasıyoruz işte yani. %30, %35, %35 olarak.
Oha. Çok iyi.
Turbo iyidir.
Bakalım ne kadar sürecek, çok merak ediyorum.
Aa dur rediledim pardon dur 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 dur.
Ne kadar kastınız siz şey para?
Evet.
Baya bir kastınız herhalde.
Ya bayağı bir kastık evet. Ya yaklaşık olarak sırf bu oyundan bir 25 milyon falan kasmışız.
Sen oha. Sen o zaman yatmat falan aldın desene.
Yok, yat almadım ya. Yalan yok hani çok saçma şeylere para harcadım.
Ona
Ben mesela Runner 2000 aldım. 4 milyon 200 300 bin ne öyle bir şey işte.
Hmm.
Çok saçma paralar verdim.
roketli araba ver bir tane.
Roket araba var ya.
Çok saçma.
Çok saçma bir araba yani. Gittim onu aldım mesela. Çok pişman oldum ama.
Benim adam nasıl giyinmiş ya astronot gibi.
E, Halil abi sen Ramazan'ı takip et.
O
Bak Ramazan burada.
Dur dur, o kırmızıyı alacağım.
E, şimdi biz bu arabayı alıyoruz. Tamam mı? Arabayı aldıktan sonra garajın önüne, garajın içerisine girecek şekilde değil. Garajın önüne arabayı park ediyor. Ramazan garajın içerisine giriş çıkış yapıyor. Orada glitch oluyor.
tamam.
Ama arabaya sen binmeseydin. Binmesen çık arabadan.
Aa tamam. Tamam.
Tamam.
Kendisi şimdi buradan kendi garajına giriş yapıyor.
İyi.
Arabayı buraya park edip.
Hı hı.
Tekrar çıkıyor. Arabayı alıyor. Burada o araba glitch oluyor. Yani biz bunu gidip bankanın yanına duvarın kenarına koyuyoruz.
Hmm. Tamam. Oha.
Ondan sonra bankanın içerisinden çıktığımız zaman araba orada duruyor.
Yani araba orada kalıyor yoksa kalmıyor araba.
Ve biz arabayla gidiyoruz.
Aynen.
Normalde koşarak da gidebiliyoruz ama hem uzun sürüyor hem de uğraştırıcı oluyor yani.
Evet.
Burada mesele kapının önüne koyup garaja giriş çıkış yapmak yani. Tamam şimdi gidelim. Sen istersen benim arabaya gel abi.
Şimdi oldu yani. Garajı giriş çıkış yaptı. Ben kiminle biniyordum?
Tabii.
Ha sen buradasın tamam.
Şuna. Aynen.
Benim adam. Hı.
Ha.
Ha kapalı mıymış pardon. Ha, Friends olarak açık ya.
Ha, kapının önünde şey yapıyor.
Şimdi tamam açık.
Garajı giriyor çıkıyor. Ondan sonra
O tabii araç orada glitch oluyor zaten.
Aynen.
Biz onu gidip bankanın yanına koyuyoruz. O da yine şöyle bir püf noktası var. Sarı noktaya diğer oyuncuların gitmemesi gerekiyor. Gitmediği zaman ilk yani biz o arabanın oraya park edilmesini bekliyoruz. Park edildikten sonra biz işte gidiyoruz sarı noktaya.
Aynen.
hmm.
Yoksa o.
Sonrasında normal giriş yapıyoruz. Şu şekilde arabayı park ediyoruz duvarın kenarına.
Evet.
Sonra normal bankaya giriş yapıyoruz. Normal yine banka içerisinde yapmamız gereken şeyleri yapıyoruz. Tabii sarı noktaya da gitmemiz gerekiyor. Tamam gelin artık.
Tamam. Arabayı oraya park ediyoruz. Tamam.
Şimdi
Aynen öyle. Şimdi normal bankanın içerisinde herkesi öldürüyoruz, alarmı çaldırıyoruz. Alarmı çaldırmamızın sebebi SWAT'ların gelip SWAT'ın zırhlı aracını kullanıp gitmek. Normal sarı noktaların üzerinden geçiş yapmıyoruz biz.
Evet.
Direkt bota geçiş yapıyoruz.
Evet.
O yüzden SWAT aracına ihtiyacımız oluyor. Zırhlı araç olduğu için para düşmüyor ya da düşse bile çok az düşüyor. Yani burada herkesi öldürüyoruz hani sırf alarm çalsın diye.
Anladım.
aynen bakalım.
Alarmı çaldırdıktan sonra zaten SWAT'lar geliyor.
Ha.
Aynen.
Kim kapıyı açıyor, ben mi?
Anladım. Şimdi burada herkesi direkt öldürüyorsun.
Ramazan
Tamam.
Yani direkt hepsini öldürmesen bir tanesini bile öldürsen zaten alarm çalıyor. Bizim için olması gereken alarmın çalması.
Aynen öyle.
Ben şimdi sizinle böyle takılacağım yani.
Şu an için sadece Ramazan'ın parayı biz bir tek kişiye aldırıyoruz parayı. Çünkü bota bindiğimiz zaman herkese birden saldırıyorlar.
Evet.
Bir kişiye saldırdığı yine düşünüldüğünde para daha az düşmüş oluyor. O yüzden biz bir kişi de topluyoruz parayı, iki kişiye koymuyoruz.
Hmm. Vay taktiklere gel ya. <laughs> Bunu sen
Aynen.
Mesela şuraya ben sürekli olarak
kendin mi düşündün yoksa şey kim buldu bunu?
ya, yani şahıs bulma olarak değil de Ramazan'ın araştırmaları sonucunda yani diyelim.
Bulduk ya internetten.
Çünkü o sürekli olarak böyle videoları izleyerek abi şunu yapalım ya da işte bunu yapalım falan.
Aynen. Çok araştırdım.
Hep deneme yanılma yoluyla yani.
Evet.
Ya
Yani şimdi
Ya biz normalde
yukarıdan polis geliyor.
polisler geldi yukarıda.
motosikletle gidiyorduk. Hem zahmetli oluyor hem biraz da stresli oluyor. Para da her türlü düşüyor yani. Ya vuruyorsun, çarpıyorsun, düşüyorsun, ölüyorsun. Ya polislerden ötürü ölüyorsun.
Evet.
Sürekli olarak failed restart, failed restart olma durumunu aşmış oluyoruz böylelikle.
Aynen öyle. Oraya gaz bombası attım da yukarıdan polisler geliyor. Aha, açıldı şimdi.
Şu an biz burayı koruyoruz değil mi? Şey gelmesin diye. SWAT'lar.
Yok, yukarıdan geliyor zaten polisler. Biz oraya göz yaşartıcı bomba atıyoruz. Birkaç tane. Zaten yenileniyor oyunu restart yaptığımız zaman bütün şeyi.
Ha, anladım.
Bütün silah mermileri vesaireler. Onlar burada zaten ölüyorlar. Yine de ne olur ne olmaz diye bekliyoruz yani. Yani dediğim gibi biz her türlü failed'ı gördük bu oyunda. O yüzden artık engelleyici tüm unsurları sergilemeye çalışıyoruz. Buradan inen polislerin aşağıda adam öldürdüğünü bile gördük yani.
Aynen aynen.
Hani çok saçma sapan bir uğraşa girdik.
Aynen. Ramazan paraları alıyor.
Evet, paraları almaya başlamış. Gidelim biz abi.
Aynen, biz kapıya gidelim.
Ya Call of Duty'den L3'e basmaya alışmışım. Koşmak için durmadan L3 tuşuna basıyorum. Tamam. Ben seninle geliyorum şimdi değil mi?
Aynen ben şimdi sen ilk aşamada biz bir
Cenk nerede? Cenk bu Cenk.
Burada mı?
kişi kapıyı açacak. Ben bazukayla dışarıyı temizleyeceğim. Burada asıl olaylardan bir tanesi de şu.
Tamam.
Para da dahil, yani paranın kimde olduğu da dahil olan diğer tüm kişiler çıkıp girmesi gerekiyor. Eğer içeride kalırsa yine failed veriyor. O yüzden biz seninle, sen yine bekle.
Aynen.
Herkes bekliyor burada.
Hı hı.
Sadece bir kişi kapıyı açıyor. Ben dışarıyı temizliyorum. Sana ben gel dediğim zaman gel. Diğerleri zaten dışarı çıkıp girecekler. Bankanın içerisinde bekleyecekler.
Hı hı.
Biz seninle arabayla geçeceğiz. Orada birkaç bir şey yapacağız zaten.
Ben o zaman senin bindiğin arabaya bineceğim değil mi?
Onların olması gerekiyor.
Direkt.
O az önce glitch olan kırmızı araca bineceğiz.
Kırmızı
Onunla gideceğiz.
Aynen. Tamam.
Orada şeyi açacaksın işte Halil abi.
He, şu an göstereyim.
Inventory.
Touchpad'e basılı tut. Orada inventory var.
Evet.
Body armor'a gel. Orada süper heavy armor varsa
Evet.
Kaç tane var body armor?
eğer ya da hangisini aldıysa. Body armor'un içerisine girdiğin zaman birkaç tane olması lazım.
Ha.
Yanında rakamları söylüyordur.
Super Heavy bir tane yazıyor.
Aynen.
Super Heavy Armor.
Tamam, bir tanesi o zaman olabildiğince hızlı gitmeye çalışalım. Sen de tam yerinde basmaya çalış. Sarı noktaya geldiniz mi?
Evet.
Bu arada neyi bekliyor? Hala biraz öne gelirse.
Aynen gelelim.
Tamam.
Ha, beni bekliyormuş.
Herkesin gitmesi lazım.
Tamam. O super üzerimde var bir tane Heavy Armor zaten.
Tamam, bir tane daha lazım olacak çok büyük ihtimalle. Göreceksiniz zaten ne demek istediğimi. O ara yola giriş yapacağız. O ara yolda giriş yaparken SWAT'lar çok sağlam sıkıyorlar yani.
Fena sıkıyor.
Evet.
Burada kim bomba atacak şimdi?
Tamam. Ben atarım, hallederim. Siz kapıyı açın bana.
Dur bekleyelim. Tamam. Aha.
Oha, coşmalar. Geleyim mi?
Yok, şu an çıkma abi. Sıkıntı çünkü dışarısı.
Değil, polisler çok.
Buraya bir tarayalım.
Oha, neler oluyor oğlum. <laughs> Resmen profesyonellerle oynuyorum.
Tamam. Tamam abi gel.
Aynen.
Ben çıktım.
Heh.
Şimdi o araba burada duruyor oluyor. Glitch oluyor yani.
Inventory hazır mı Halil abi?
Diğer inventory'yi açtın mı abi?
Inventory açtım.
Body armor'un üzerinde tut.
Orada body armor bir yazıyor ya. Aynen.
Çünkü sağlam olacak burada.
Evet.
Buradan araçla geçiyoruz. Daha hızlı oluyor.
Evet.
Hem daha seri oluyor. Buradan sağa döndüğümüz zaman zaten devamı.
Evet. Body armor açık.
Normalde bu noktayı biz yürüyerek geçiyoruz. Tamam, body armor'a gerek kalmadı, geçtik.
Süper ya, geçtiğiniz uçak gibi geçti.
Oha oğlum. Baya da iyi kullanıyorsun ha.
Çok hızlı.
Maşallah.
Tamam. Burada mesele şu.
İyi ya.
Biraz uzakta kal çünkü ölme riskim var. Öncelikle motosikletleri patlatıyoruz. Patlatmasak da oluyor da biz işimizi şansa bırakmıyoruz. Sarı nokta çıkacak sende de bende de, göreceksin zaten şimdi. Tamam, sen uzaklaş abi.
Geldi.
Bir saniye, buradan geçemiyorum ben. Kapı kapalı ya. Açık. Dur bir saniye. Heh.
Oo, dikkat ama öbür tarafa doğru.
Tamam şurada da yapalım. Burada mesele şu. Buraya gelen kişi bir tanesi kendisini öldürüyor.
Ha.
Kendisini öldürmesi sebebi burada restart yapacağız. Oyun baştan başlayacak ve biz hepimiz burada başlamış olacağız.
Hmm. Anladım.
Yani iki geri kalan diğer iki kişi de buraya gelmiş oluyor.
Hı hı.
Burada restart yapalım R2.
Şimdi motorlara binip zırhlı arabaya gidiyor.
Aynen.
Aynen otomatikçe oraya spawn oluyoruz.
Motorlara bineceğiz.
Yani orada doğuyoruz.
Quick start. R2 tamam. R2'ye bastım.
Aynen.
Zaten çıktıktan sonra normal sağa dönüp ilk sola döndüğümüzde o çöp konteynerinin hemen yanında SWAT aracı duruyor. Zırhlı araç ve yanında polis olmuyor. Biz ona biniyoruz.
Evet.
Özellikle para üzerinde kimdeyse eğer o arkaya biniyor. Yani çok fazla mermi vesaire durumunda aynen hasar görmesin, para düşmesin diye.
Hasar görmüşsün.
Burada direkt motorlara gidiyoruz.
Ben arkadakine bineyim.
Gel abi. Cenk arabayı sen kullanır mısın abi?
Tamam.
Yani şu, <laughs> en iyisi sensin hani şu arabayı kullanma konusunda.
Teşekkürler. Burada duruyoruz. Burada hemen zırhlı araç.
Bu araç zaten bomboş oluyor.
Oha.
Yavaş yavaş.
Ne olacak? Ben araca mı bineceğim şimdi? Tamam. Heh.
Aynen.
Tabii tabii arkaya bin.
Aynen. Az motorlarda ha
Heh. Tamam.
Hı.
tamam.
Heh.
Aynen öyle.
Bu kadar. Olay bu kadar.
Bak sarı noktayı gösteriyor ya öbür taraftan. Biz buradan gidiyoruz. Direkt.
Sarı noktayı geçmiyoruz. Yani sarı nokta normalde gidip polislerden kurtulup bir uçurumdan atlama yerinin olduğu noktalar.
Aynen.
Biz onları çok umursamıyoruz. Hani bu bota gittiğimiz zaman polislerden kurtulmuş olmuyoruz ama görevi de tamamlamış oluyoruz. Yani sıkıntı olmuyor.
Hı.
Direkt parayı daha hasarsız,
Vay anasını ya.
daha basit, stressiz.
Ya.
<laughs>
Fena ya.
Aa, çok fena yani. Taktiklere gel ya.
Aynen.
La helal olsun. İyi çözmüşsünüz. <laughs> Her şeye bir şey var.
Evet.
Her şeyin bir çözümü.
Helikopteri de yapsaydık iyi olurdu. Helikopter görevi.
Ya hani burada her şey videoda izlediğimiz şeyler değil mesela.
Oo.
Hepimizin de bir katkısı olmuştur muhakkak. Şu yolu kullanmamızda mesela Cenk'in katkısı olmuştur.
Evet.
Yani işte başka şeylerde de yine başka kişilerin katkısı olmuştur. Biz bu görevleri sadece bu kalıplaşmış 4 kişiyle yapmıyoruz.
Evet.
Yaklaşık olarak bir 10 kişi, 10 kişi varız yani.
Ha.
Ve neredeyse bu 10 kişinin 8'ini de final görevine kadar getirdik ki sürekli olarak hani herkes para kazanabilsin, çevirerek bunu yapabilelim diye.
Evet.
Hani herkes şunu yapsak nasıl olur diye deneme yanılma yoluyla artık hani son halini almış oldu yani.
Aha, çok iyiymiş ya. Vallahi helal olsun.
Abi polise bak ya.
Yalnız polis bizi sıkıştırdı.
Tamam, devam et.
Ha, tamam.
Oyundan gitmiş.
Bak bak polise bak.
Kurtuluş yok.
Şimdi biz gittiğimiz noktaya gittikten sonra şey mi oluyor? Bitiyor mu bizim görev?
Asıl mesele aslında orada başlıyor. Yani bu noktaya kadar her şey fasafiso yani.
Aynen.
Hani çünkü burada yaptığın her şeyi normalde de zaten yapabilirsin. Ama asıl olayın koptuğu nokta orası. Çünkü eğer o yapmamız gereken şeyi yanlış yerde yanlış zamanda yaparsak setuplar tekrar açılıyor. Setupları tekrar yapmamız gerekiyor. O setupları açmak için tekrar 100 bin dolar vermemiz gerekiyor.
Hı hı.
Biz hem setupları yapmıyoruz, direkt final görevinden başlıyoruz.
Evet.
Lidere para vermemiş oluyoruz. Çünkü o para almayacak olacak. Direkt çıkış yapıyor oyunda.
Aynen.
Asıl glitch orada başlıyor zaten. Yani hani sürekli olarak final görevini oynuyoruz yani.
Evet.
Herkesten birer birer.
CD'yi çıkaracağım.
Aynen.
Final yeniden oynanacak yani. Bende CD var.
Niye bu kadar polis var? Polise bak abi ya. Halil abi sen internetten de rahat rahat bakabilirsin.
Oha.
Biz sana şey PlayStation'dan göndeririz YouTube'dan video. İngilizce anlatıyor orada. Orada video da var.
Evet.
Oradan rahat rahat bir oradan da bakarsın. Ondan sonra onun Türkçe versiyonu süper olur.
Bizim zaten burada da grubumuz var. Kim ne bulursa ya da herhangi bir değişik bir şey ekleyebileceğimiz bir şey olursa o gruba gönderiyoruz gün içerisinde yani
Hı hı hı.
Aynen.
bakıyoruz.
<laughs> Aynen.
Vallahi iyiymiş ya. Ya aslında sadece GTA için bir kanal açmak istiyorum ben. Sadece GTA. Böyle şeyleri falan yapacağım.
GTA iyi. GTA bayağı tutuluyor ya.
Tutuluyor tutuluyor. GTA için sadece bir kanal yapıp
Aynen. En çok satılmış oyun ya.
tabii canım. Bir de çok çok güzel oyun yani. Harbiden güzel yapmışlar.
Evet.
Sadece GTA için çünkü çok karman çorba oyun attığım için kanala şey olmuyor. Kanal bir türlü büyümüyor. Bir ara canlı yayın yaparken acayip büyümeye başladı. Sonra bıraktım, bir an düşüşe geçti kanal ya.
Evet.
Ama çok farklı oyun atıyorum ya. O sorun o. Sadece tek bir oyun için kanal açacağım. O da GTA.
Aynen. Sol sağ. Polisler bayağı var bugün ya. Ne oldu?
<laughs>
Evet, bugün değişik bir şey var ya. Bu kadar
Harbiden
Harbiden bu kadar polis.
polis gelmiyor.
çok çok polis var.
Vay o ne abi?
Siz harbiden ters yönden gidiyorsunuz.
Oo, ilk defa bu
Diğer sarı şeyden çok farklı bir yöntem yani. Ne zaman gidecek bu polisler?
Evet.
Hiç.
Sonuna kadar devam.
Yani biz görevi tamamlarken yanımızdan polis botları falan geçecek yani.
yani 20 bin falan gidecek paradan. En azından.
Muhtemel ihtimal o. Yani şu ana kadar hani biz böyle sürekli kendi aramızda bir rekor düzeyi oluşturduk. Şu ana kadar 1 milyon 244 bin 600 civarında.
Evet.
Yani yapamıyoruz hani başaramazlık bizden değil de polisin son anda hani köprünün altından geçeceğiz birazdan görürsün. Yani tam orada oyundan artık hani tamamen sinematik kısmına geçerken mermi yiyoruz yani.
Hı hı.
Onu engelleyemiyoruz, onu hiçbir şey yapamıyoruz.
Evet. Ona da siz çözüm bulursunuz bak söyleyeyim sana. <laughs> Yapa yapa.
Aslında açıkçası şöyle hani 6 ya da 20 bin lira kayıp da
Allah çözüm bulurdu ya.
Yani bir şey
%35'lik hani şeyde 6 bin liraya tekabül ediyor. Çok aslında umurumuzda olmuyor.
aynen çok düşük bir rakam. Doğru doğru. Hiç yani gerek de yok ona şey bulmak.
Burada yapacağımız şey şu abi. Direkt iniş yapacağız. Suya dalacak birazdan Cenk. Biz hemen iniş yapıp bota bineceğiz.
Bak orada önde şimdi.
Anladım. Evet evet.
Hazır ol.
Evet, bot burada. Şimdi atlayabilirsin abi.
Aynen burada duruyoruz. Aynen. Hemen binelim. Kim sürüyor?
Şu an mesela para düştü. Ben geçtim.
Tamam. Ramo.
Bindim bindim.
Tamam.
Tamam şimdi
Hazır mısın
Aha çok iyi oğlum.
ne yapacağız?
Ramazan?
Ta nere? Ta ben şeyi atıyorum. Bu misyonda şey. Ta böyle dönüp dolaşıyorsun şeyden.
Tamam.
Doğrudur.
Halil abi şimdi Ramazan burada CD'yi çıkaracak. Şimdi onu söyleyeceğiz. Tam burada köprünün altında ayağında tam ortaya gelmiş. Şimdi
Tamam şimdi. Aynen. Orada CD çıkması lazım.
orada CD çıkardığı zaman glitch oluyor.
Glitch oluyor.
CD mi? Ne CD'si? Aha hiçbir şey anlamadım.
CD veya da uygulamayı kapatacak orada işte.
Normal oyunun CD'si ya da uygulamayı kapatırsın CD'si size.
Çıkacak oyundan.
Ya da hiçbir şey bilmeyen varsa internetini çeken falan var ama bunlar uğraştırıcı oluyor.
Aynen.
Bizde CD olan çok kolay bir şekilde CD çıkarıyor. Ya da işte PCN tuşuna basılı tutup uygulamayı kapat diyor. Yani hani tam o aşamada.
Orada tam o köprünün altında.
Ra, ra-
Sonunda böyle.
Tam köprünün altında ayağın yanında biz yapıyoruz sürekli olarak. Bugüne kadar tutmazlık bir kere falan oldu sanırım.
Bazen oluyor ama çoğunlukla.
İşte sırf bu oyunu oynamamın en büyük sebebi sürekli olarak bu adama hani maruz kalmak.
abi <laughs> aynen.
Yok, Yani.
Ramazan orada CD'yi çıkarıyor köprünün altına geçerken. Köprünün altından geçerken.
Evet. Ve biz bu odaya 3 kişi giriyoruz.
Aynen yani kim kurarsa o çıkaracak.
Ramazan oyundan çıkmış oluyor. Ama görev tamamlanmış sayılıyor.
Ha, evet.
Ramazan oyundan görevi tamamlamadan çıktığı için de görevi ona tekrar veriyor oyun. Yani final görevini tekrar veriyor. Ama biz de görevi tamamlamış sayıldığımızdan bize de parayı veriyor. Asıl
Aynen.
Ha,
mesele bu.
Benimki de o oynadı.
oha. Oğlum ne kim? Oha. Yok artık.
<laughs> Tekrar tekrar oynadı.
Şok içindeyim şu an. Ya CD'yi çıkarıyor ya da close application diyor, yani şeyi kapatıyor. Oyunu kapatıyor.
Aynen yani bunu kuran, bu oyunu
Aynen öyle. Uygulamayı kapatıyor.
Ramazan da öyle bekliyor şeyi, tam o zaman da pat diye basıyor yani.
kuran. Aynen.
Aynen öyle.
Aynen. Onlar söyledi mi ben de çıkarım yani.
Zaten odada şu an mesela Ramazan yok. Çıktığımızda da olmayacak. Bir sahne var.
Evet.
Köprünün üzerinde dört kişinin durup böyle hani helikopteri izlediği bir sahne var. Orada da hatta bir kız oluyor şu an.
Evet.
Birazdan olacak.
Evet.
Hani oyunda Ramazan olmuyor ya da lider olmuyor. Her kim kurduysa o olmuyor. Onun için görev tamamlanmış sayılmıyor. Ama bizler için görev tamamlanmış sayıldığı için biz bize düşen payımızı almış oluyoruz.
Hmm, evet. Ramazan şimdi son görevi kendi yapacak o zaman. Tek başına. Öyle mi oluyor?
Hayır. Ramazan
Yoksa
Hayır hayır. Yine
oyundan çıktı artık. Görev onun için hala var.
komple çıktı.
Yani biraz sonra yine açsa biz yine bunu oynarız. Ramazan hiç para almaz, biz hep para alırız.
aynen.
Biz de bunun için sürekli olarak döndürme yapıyoruz.
Ha.
Hani herkes final görevinde olduğu için sırayla açıyoruz.
Ha.
Herkes para kazanıyor.
Aynen anladım.
Yani yaklaşık olarak bu oyun işte tahmini süresi 17 dakika falan sürse, o civarda sürüyor çünkü.
Evet.
Hani yaklaşık olarak işte 4 kişinin yaptığı zaman hani bir saat içerisinde filan işte herkes 1 milyon 250 bin almış oluyor. Yani biz şey yapıyoruz.
Wow, bayağı yemiş.
Aynen.
Akşamları bir kere oynuyoruz. Bu şekilde dönerek, tur yaparak.
Evet.
Sonra normal oyunumuza devam ediyoruz. Hani her akşam 1 milyon 250 binde başlamış oluyoruz.
<laughs> Aynen.
Evet.
Ben şu an 851.720 dolar aldım ya.
Öyle oluyor.
Vay anasını ya. Hiç bir şey de yapmadım ha.
Aynen öyle.
Çok iyi. Yöntem çok güzel.
Aynen.
Harika. Helal valla. Vay anasını ya.
Ya biz mesela sıralamayı şu şekilde yapıyoruz. %30, %35, %35. O %30'u verdiğimiz kişiler de sürekli değişiyor. 35 verdiğimiz kişiler de değişiyor.
Evet.
4 oyunda 3 kere oynamış oluyor. Herkes para almış oluyor. 35, 35, 30. Yani toplamda %100 almış oluyor. Herkes tam 1 milyon 250 bin almış oluyor yani.
Evet.
Aynen öyle.
Ramazan şey yok ama sen mesela köprünün altından geçerken yapsaydık bunu sen alamayacaktın parayı.
Ya biz liderin hani bunu yapmasını istiyoruz. Çünkü lider tekrar bu görevi açabilecek. Hani ben
He.
Aynen.
çıkarsam benim benlik bir durum yok. Hani ben oyunun şu an
Anladım.
Oyunu kuran kapatması lazım.
oyuncusuyum. Ama lider olan Ramazan. Hani onun tekrar açması demek, yani çıkarması demek onun tekrar açabilecek olması demek.
He. Anladım.
Yani şimdi mesela birazdan ben görevi açarsam ben çıkaracağım ki bir daha ben açabileyim.
Anladım. Bak yalnız bende şu an şey oldu. Beyaz ekran çıktı.
Aynen, o beyaz ekran sürekli
Aynen, o biraz bekliyor.
Şimdi yükleme diye.
bekliyor.
Bekle. He.
Şimdi bir de bu heist'ların bizde gelenekselleşmiş bir şey vardır abi. Birazdan onu yapacağız.
Tamam.
Nasıl?
Yani bu her heist'te yapılır yani bizde. Her heist'ın çıkışında kesinlikle yapılır.
<laughs> Bir sigara mı yakma?
Kapanışı yap.
Hayır hayır.
Yok ya, şimdi her şeyi de anlatmayalım. Hani görürüz zaten biraz.
Valla beyaz ekran bayağı bir durdu. Bayağı bir bekletiyor o zaman böyle beyaz ekranda.
Öyle ya, bizde CD çıkaran oyuna giriyor. Biz hala bekliyoruz yani. Bir tek sorun bu. Lester'ın konuşması, beyaz ekranın bekletmesi bu yani.
Evet. Vay be. Ha, millet nasıl çözüyor bunu? Siz de gitmişsiniz üzerine daha şey detaylı detay şeyleri çözmüşsünüz. Ya ne kadar daha az.
Aynen ya.
Ya biz kurumayla yapma şansına hani vakıf olduk.
Bir kere de
Çıktı bak.
Kurumayla da yapabildik. Bir kere bile olsa yapabildik hani o kurumayla ama hani bu köprünün altında çekme olayını yapmamıştık açıkçası.
Evet.
Yani glitch olayını tam orada gerçekleştiremedik.
yapamadım.
Yapamadık daha doğrusu. Biz bunu Korelilerden öğrendik.
Evet.
Stroşen diye bir abimiz var, o da 41 yaşında. O Korelilerle bunu çok oynuyordu.
Hı hı.
Koreliler bu işi çözmüş yani. O hani bize anlattı ilk başta taslak kısmı diyelim.
Evet. Evet.
Şimdi biz üzerine bir şeyler ekledik. Burası da abi gelenekselleşmiş durum.
CD ayrı da
Burada bizim geleneğimizin gerçekleştirildiği yer.
Dikkat.
Bu.
Aha.
<laughs>
Aha. <laughs> Ay Allah'ım ya.
Her dersten çıkışında bunu muhakkak yaparız abi.
Aynen abi, ben de diyorum ne oluyor?
<laughs>
<laughs> Aha. <laughs> Ay Allah'ım ya.
havaya uçuyor orada.
Vallahi dikkatli ya, ben bir anda böyle ne yapacağımı şaşırdım.
Yani yapmadığımız olmadı. O yüzden bizde herkes benim haricimde herkes burada şey yapar hani pasif moda geçiyor.
Pasife mi geçti hemen?
Ben böyle kalıyorum yani sürekli.
Evet. Abi çok iyi. Vallahi harika. Çok iyi ya. İyi çözmüşsünüz vallahi.
Ya Ramazan sen.
Arkadaşlar gördüğünüz gibi paraları cukkaladım. Yani mükemmel bir şey. Girin siz de deneyin. 4 arkadaş lazım heist için. Ve bunu yaptıktan sonra ona göre böyle paraları paylaşabilirsiniz. Allah razı olsun arkadaşlar, yardımcı oldu. Ben bilmiyordum. Yaptık, gördünüz. Siz de yapın. Siz de paraları götürün. Ve bunu üst üste yaptınız mı? Tabii ki arkada da şey çalıyor ya, nasıl satayım. Tam da ambulansın gelmesi Zamanı gelmiş yani. Neyse bak yine. Siz de deneyin arkadaşlar. Siz de yapın. Paraları götürün. Aha Cenk geçti oradan. <laughs> Korna çalarak geçti, tam Türk. <laughs> Böyle böyle videolar gelecek arkadaşlar. Birkaç tane böyle heist daha var. Onların da böyle hilelerini bulursak paraları cebe atarsınız. Teşekkürler izlediğiniz için. Bir dahaki videoda yani yarın görüşmek üzere arkadaşlar. Bay bay.